Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Marble Clash oynayacağız. Bilenler çok yoktur. Çünkü öyle çok oynanan bir oyun değil. Benim karakterim şöyle. Şöyle bir silah var. Şöyle göstereyim. Inventory'miz şöyle. Head, kafalar böyle. Classes yani altlar. Torso vücut demek. Evet, şimdi ilk maçımıza girelim. Bakın şimdi oyun aslında çok eğlenceli de. Yani sıkıldıkça oynayabilirsiniz. Şöyle topuz yuvarlanıyoruz. Böyle bakın silahımızla diğer robotları öldürüyoruz. Oyun böyle. Biri birinci oldu. Hayır. Aşağı düştüm be. Dördüncü mü oldum? Nerede o birinci? Oo, iki atışta ölüyor. Öldürdüm. Oho! Tek atışta. Ana, suyun üstünde gidiyorlar. Tamam. Kim birinci? Ben birinciyim. İşte bu. Böyle devam.
I told you long ago.
Evet, devam ediyoruz. Böyle kişiler azaldıkça 4 tane alan var. O alanlar azalıyor, böyle kırılıyor, kapanıyor. Kim tarıyor bana ya? Ha. Siz hayırdır biraderler? Rıza Baba geldi. Evet, hatırlatayım, oyunumuzun adı PUBG. Bilenler vardır. Round bitti.
Evet, devam ediyoruz. Alan kırılıyor mu? Hayır. Kırılmadı. Evet, devam edelim. Havadan öldürdüm. Neredesiniz? <laughs> Ana. Adam nasıl gülüyor? <laughs> Havada öldürdüm. Havada, karada, her tarafta öldürürüm. Oh oh. Round bitti. Kaç kişi elendi? 5 kişi elendi. Hala birinci benim. Alan kırıldı. Çünkü 15 kişi kaldık. Evet, daha 2 maç yapıp son alan kalacak. Rıza Baba geldi. Huhu. Oh. Kim birinci? Tabii ki de ben. 10 kişi kaldık.
Player one.
Evet, alan kırılıyor mu? Kırılmadı. 5 kişi kaldığımızda kırılacak. Sonra o roundda da kim üçüncü, kim ikinci olduğu belirlenecek. Ve birinci. Birinci kesin benim de. O net. Geldim. Kafana uçtum.
Eller havaya. Ben geldim. <laughs> Ya hak. Evet. Selam. Selam selam selam. Nasıl hiç mermi yemiyor? Öleceksin. Oh, öldürdüm. Ha. Şöyle. Oh. Geleni öldürürüm. Ya. Oh. 5 kişi kaldık. Alan kırılıyor mu? Bakıyoruz. Alan kırılıyor mu? Kırıldı. İşte bu son maç. Bu maçta kimin üçüncü, birinci, ikinci olduğu belirleniyor. Ben şunları bir öldüreyim de rahatlayalım. Evet, sen adam beni kandırdı. Üstüne gelirken atladı ya. Bu ne biçim şey? Yes, ben birinciyim hala. Yani ben birinci oldum. Alayım ben. Ya vur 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 vur. Öldürdüm. Evet. Şu an bayağı kişi öldürdüm. Kimin kazanacağı belli mi bilemiyorum. Kim? Birinciyim, işte bu be. İşte bu. Sonunda. Tüm roundlarda birinci oldum. İşte burada ekstra puan paralarını veriyor. Kutu da verdi. Next. Kademe atladık. 500 para verdi. Evet, şimdi bir shop'a girelim. Evet. Şimdi bir kupa yolumuza bakalım. Almış işte her şeyi. Evet.
Top alacağım diyorum da ne alsam diye düşünüyorum. Bir tane kutu açalım ya. Bastım. Bir şey çıktı, bir şey. Evet, devam ediyoruz. Evet. Şuradan da bir bakalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bu tür videoların devamını istiyorsanız, mesela Brawl Stars olur, Tank Alot olur. Bu tür oyun videolarını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.